Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Naz. Bugün sizinle beraber şimdi benim kargolarım geldi. Ama günde bir video atabilirim. Yani sonra değilseniz video atmıyorsun, takipten çıkıyorum falan filan. İsterseniz çıkın, isterseniz kalın, bak bu beni ilgilendirmiyor. Neyse, hadi ilk olarak kargoları göstereyim. Şok olacaksınız. Yes. Böyle uyudum. Sonra kalktım, yemeğimi yedim falan filan. Kapı sesi geldi. Düz gittim baktım. Kargocu bana diyor ki bu size geldi. Buyurun imzalayın. Dedim ki tamam ver imzalayayım dedim ki ama ben ne zaman kargo sipariş yaptım bilmiyorum. Sonra düşündüm ki dedim ki bunun 2-3 hafta önce ben çok sipariş yaptım kargo dedim belki onlar geldi. Baktım evet onlar bir azıcık baktım şey yaptım, tamam mı? İlk olarak buradan bir tanesini seçiyorum. En küçüğünü seçtim arkadaşlar. Küçükten başlayayım. Ben gideyim bir makas getireyim geleyim. Arkadaşlar makas bulamadım. Makas içerideydi. Takademiye gittim dedim. Bunu da birlikte buldum. Bunu da keseceğim. Ben şöyle elim keseyim. Yok bunu elim keseyim, gidip makas getireyim. Hadi keselim. Ben bir de kardeşlerime bakıyordum. Sonra işte kapı sesi geldi, gittim. Açtım. Bir tane böyle bir gözlük ve daha detaylı göstereceğim. Bunu kadar çıkartmam. Gittim ya. Hala var çünkü. Bir tane, iki tane böyle bir çok güzel bir gözlük. Üç tane de böyle bont. Çünkü bontları ben hepsini giyerim. Birinci kargodan böyle çıktı. Şimdi ikinci kargoya gidiyorum. İki de bu. O ağırmış. Bebek kokusu geliyor. Böyle bir bebek şampuanı. Ve böyle bir bebek sabunu. Ve böyle bir saç kremi. Ve böyle bir kulaklık aldım sonunda. Neyse bunu en son göstereceğim. İlk olarak bunu göstereyim. Ben bebek şampuanı çok kullandığım, çok sevdiğim için hep bunu da döküyorum. Bu yüz temizliyor. Bu da sabun. Güzel. Bu da saç kremi. Kulaklık. Açalım. Oha ses. Salata koymuşlar. Dermişim.
Burada şarj da var. Ama içinde yok. Tabii ki de var. Yani bu kadar para harcadım. Tabii ki de var. Neyse. Diğer ki. Üçüncü kargo içelim. Üçüncü kargo da boş. Bakın içinde ne var? En büyüğünü seçtim. Açayım. Açtım. Ya benim hem hediyede kazandım bunu arkadaşlar. Böyle dediler ki çok eşya al. En sonunda hediye gönderecekmiş. Ama bunu göndermişler. Çok sağ olun, zaten bana ihtiyacım vardı. Hemen açalım bakalım. Siyah mı beyaz mı? Bence ben dedim ki yani ne olsa elektronik eşyası siyah. Beyaz göndermişler. Allah'ım ya ben beyaz şey istedim. Siyah istedim. Neden beyaz göndermişler? Neyse beyaz da güzelmiş. Gideyim çalayım onları. Aa, iyi günler, merhaba. Sağ olsun. Abi ben dedim ki her elektronik eşyanı siyah istem. Ama siz bayağı göndermişsiniz. Neden? Oh, pardon, tamam. Yok yok, sorun değil. Yok yok. Zaten bu daha güzel. Tamam, çok sağ olun. Çok sağ olun. Ya hadi bir de yok siyah beyaz var, bir de sarı var. Sarı mücevher mi olur ya? Akşam akşam benim sinirlerimi tepeme çıkarttılar ha. Neyse. Koy kalsın, ne yapayım, kullanmıyor zaten. Dördüncüsüne gidelim. Açtım zaten. Bir tane babet çorap, bir tane de kışlık şapka. Böyle. Ama buna uymadı. Uymasın. <laughs> Giymem zaten. Aldım sadece böyle. Açtım bari. Beşi, dördüncü böyle bir, dördüncü böyle çıktım şimdi beş. En son. En sevdiğim ama en sevdiğim kargo. Zaten ben makyaj şeyleri aldım. Yarısı ablamın, yarısı benim için aldım. Şimdi bakalım ne var içinde. Kararak buradan hemen keselim.
Hemen sabitleyeyim bunu. Tamam. Sonra açayım. Ama dağıldı ya. Bir tane böyle bir far. Bir tane böyle bir far. Bir tane böyle benim bilmem ne almışım. Ah, lens suyu. Bir tane ruj. Bu rujlar hepsi ablamın için aldım. Bir tane daha ruj. Üç tane daha ruj. Bu benim için. Parlatıcı. İki tane daha ruj. Fırçalar benim. Bitti. Şimdi hangisiler benim bir göstereceğim size. İlk olarak bu fırçalar hepsi benim. Hepsi marka arkadaşlar. Ben bu makyajları Getir'den aldım. Getir gerçekten mükemmel. Hemen hemen arkadaşlar bir yana koyuyorum bunları. Burada da rujlar var. Ben ruj çok severim. Ama ablam benden daha çok sever. O yüzden hediye aldım ablama. Sadece içlerinden bu benim. Çünkü parlatacağım. Şimdi hepsini böyle yapmışım, böyle yapmışım kargoda ve bu kadar hepsi böyle olmuş. Neyse. Böyle bunlar da hepsi ablamın. Hemen şimdi bunları da koyacağım buraya. Hepsini ablama verdim çünkü. Böyle iki tane böyle bir şey, bu pudra galiba. Hemen açalım bakalım içinde ne var. 7 dakika oldu uzun şiiri. Bu pudra değil arkadaşlar. Bu böyle yanağa vuruyorsunuz. Beyazlatıyor. Ben bunu kullanmıyorum zaten. O yüzden ablama aldım. Bunu da ablama aldım. Bu yanak şeyi. Mükemmel. Bir tane de lens aldım. İçinde 4 tane vardı. Yok. 3 tane var. Aa, evet, birisi dedi ki kahverengi. Ben dedim, ben kahverengi istemem. Zaten benim gözüm kahverengi. Bir tanesi böyle bir mavi. Ve bir tanesi böyle bir maviye yakın çalıyor. Bir tanesi de böyle bir yeşil. Ve burada da tabii ki de lens suyları var. Ve buradan da hemen böyle. Ay gözüm. Ben ne biliyorum lensten filandan. Allah'ım yarabbim. Gözüm çıktı ya. Ve böyle bir arkadaşlar bir şey. Çok güzel. Ben çok beğendim renklerini. Ama bunu ablam tabii ki de kullanıyor. Çünkü ben parlak marlak kullanmam. Tabii ki de bunu da ablam kullanıyor.
O yüzden bunları ablam için aldım bu makyajları. Dediğim gibi sadece fırçalar benim ve fırça benim. Bu kadardı kargom. Umarım beğendiyseniz. Beğendiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ama bir dakika. Kargolarımdan hangisini beğendiyseniz yorumlarda yazın. Tamam mı? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hangisi beğendiyseniz, makyaj mı? Baba çorap mı? Şapka mı? Hediye mi? İşte yani nedir? Lensler mi? Kulaklık, tripod mu? Kulaklık mı? Artık yorumlarda yazın. Ben en çok içlerine makyaj malzemeli beğendim. Bir de bu kulaklığı beğendim. Onları da beğendim ama bir de makyajı beğendim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bunları nereden aldığımı sorarsanız tabii ki de bu şeyden. Ben bunu Getir hediye etti bana. Makyaj malzemeleri çok aldım diye verdi bana ama baba çoraplar bunlar ayrı yerden aldım tabii ki de. Bunlar BİM getirmiş baba çorapları. Şapkaydı tabii ki de. Makyaj malzemesi dediğim gibi Getir'den aldım. Çok seviyorum. Kulaklık da bir mağazadan aldım. Bilmiyorum, adını hatırlamıyorum ama bir mağazadan aldım. Ve telefonu çaldım onu arkadaşlar. Dedim ki yani ben siyah istedim. Sen de bana şöyle beyaz getirdik. Yok. Elimizde manyak gibi şeyler yok.